Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte modern şey yapmayı öğreteceğim. Ama bir şey unutmuşum arkadaşlar. Çok pardon. Pardon. Buna siyah butonumuzu unutmuşum arkadaşlar. Özür dilerim. Arkadaşlar, ilk önce iki tane şöyle koyduk. İki boşluk bırakacağız. Şöyle yapacağız arkadaşlar. Ondan sonra şöyle gelip şöyle bunları şöyle koyup şöyle bırakacağız. Saksılarınızı koyabilirsiniz arkadaşlar. Şöyle koydunuz şunları. Şöyle ikisini koyuyorsunuz. Arkadaşlar, aslında bunun arkasına şey de koyuluyor ama ben koyamıyorum onu. O yüzden şey yapamıyoruz. Şöyle dik koyuyoruz yani arkadaşlar. Benim bildiğime göre böyle yapılıyor. Sonra bunun arkasına şey yapalım, duvar gibi bir şey. Şöyle. Ev yapacağınız için arkadaşlar. Ama şöyle iki tane arkasına şey koyuyorsunuz arkadaşlar bunu. Ondan sonra ne falan yapıyorsunuz. Arkadaşlar, şuraya yani şunu koyuyorsunuz. Ondan sonra arkadaşlar şöyle alıp ikili ikili koyacaksınız arkadaşlar. Dörtlü dörtlü ama. Dörtlü olacak şekilde de ben yanlış koydum. Şurayı şöyle koyacağız şöyle. Kıralım tekrardan, özür dilerim, pardon. Şöyle. Tak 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 tak. O yüzden arkadaşlar şunları şöyle. Şunları şöyle yapalım. Gözüksün şöyle bir. Bunun arkasından gözükmemesi için bir kat daha çekebilirsiniz arkadaşlar. Böyle bir görüntümüz oluyor arkadaşlar. Şöyle güzel bir görüntü yani. Televizyon. Buraya siz hoparlör de ekleyebilirsiniz şöyle. Hoparlör. Ben eklemiyorum ama arkadaşlar. Modern şeyimizi de yaptık ama teknik arızaklık olmuş. Dur. Şunları bir kır. Şöyle yapacağız. Şöyle yapacağız arkadaşlar. Yok lan, ben yanlış koydum, pardon. Yanlış koydum buna. Şöyle, tamam. Böyle arkadaşlar. Arkasında şöyle gözükmesin diye şöyle kapatabilirsiniz. Ben kapatmadım. Arkadaşlar, bu kadardı. Bunları yaparak televizyon yapabilirsiniz modern. Kendinize iyi bakın. Bu tarz videonun gelmesini istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Yorum da yapın. Çok sevinirim. Bay bay.